Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, size bir soru geliyor. Gelsin bakalım. E, yeni kutular geldi. P S iki tane Ronaldo'lu. O da iyi bir şey. Birinden çıkmazsa diğerinden de çıkabilir. Şimdi size günün sorusunu soralım. Juventus kutusu mu açalım? İno, Inokit. Yoksa haftanın yıldızları mı? Hazard var burada. Ee, De Jong var. Alaba var. Felix var. Bu kimmiş? Marcelo var ama bu bizim bildiğimiz Real Madrid Marcelo değil. Ee, bu var. Juventus'a bir göz atalım. Juventus'ta yine Kral Ronaldo, Pirlo, daha sonra Del Piero, Nedved, Dybala, Alaba, <laughs> bunun adı çok zor okunuyor. Polonyalı. Ee, Delight, Delight, Chiellini, Edinson Cavani, Pogba, Dzeko. Ya böyle isimler var ama yani ana bu Juventus bu yurt dışına bile çıkmadı. Merih Merih Demiral. Burada bir de Buffon var. Alphonso Davies. O çıkarsa da bak mutlu olurum. Ee, daha sonra Kral Lacazette de var. Quaresma'ya benzettim ha. Şaka var. Ee, Mert Günok nereden çıkıyor? Saçmalamayın ya. Abdullah Kadir Ömür var. Ha böyle üç Türk var. Ee, daha sonra geldik Serie A. Serie A'nın en iyileri. Ve Ronaldo doksan beş. Koulibaly. Immobile, Immobile, Immobile. Bizde iki tane var. Takasa gideriz belki. Ee, Lukaku var. Ee, Godin. Zapata.
Belot Belotti, Dzeko, De Paul, Zlatan İbrahimovic, Ukalaovic, Caputo, Quagliarella, Ribery, eski eski kral, Perin, Gervinho, Palacio, Palacio pardon, Lapadula, Ilic, Pedro Pereira, Ferrar, Ferrer. Ve burada birini daha koyabilirlerdi diye düşünüyorum. Onu koysalardı bence ben direkt anlaş derdim. Video çekmezdim. Hakan Çalhanoğlu. Ee, şu anda korona oldu. İzliyorsa izlemiyordur da. Hmm, İçimden geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.